Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Yarın erken.
Evet.
Yani ne ne erken? Sabah erken.
Mesela yarın sabah erken de Cumhurbaşkanı seçimi çıktı abi. Oldu.
Vallahi ben Cumhurbaşkanı seçimi çıkacağını hiç tahmin etmiyorum ya.
Ya mesela
Yani
Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi üçte diyor. Biz de onu dinliyoruz. İnşallah seçim olursa da ona oy vereceğiz yani.
neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
neden Recep Tayyip Erdoğan dedi?
Hizmetlerinden dolayı. Ülkede yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı.
Hangi hizmetleri daha çok beğeniyoruz abi?
Bak şimdi yol deme, herkes yola kızıyor.
Yani kaf kafanızı kaldırıp bakarsanız her yerde hizmet dolu kardeşim ya. Ben şimdi sana hangi birini sayayım ki? Saymakla bitmez.
Ben sana başka bir şey sorayım abi. Madem ki bak ben Almanya'dan geliyorum, Avrupa'danım. Burada ticaret yapıyorum. Sana şunu sorayım sadece. Burada on sene önce, on beş sene önce, yirmi sene önce kim daire alabiliyordu abi?
Benim babam aldı.
Kaç sene önce aldı? Ne zaman aldı? doksan dokuzda, doksan altıda aldı.
doksan altıda.
Kaç tane var doksan altıda alan? yüz taneden kaç tane var? bir mi, iki mi, üç mü, beş mi? on.
Yeni değil.
Her eve girmiş miydi bu para?
Allah selamet versin. Görüşürüz.
Faiz oranından haberiniz var mı?
Hayırlı işler.
Faizin yüzde kaç olduğundan?
Ben ilgilenmiyorum.
Sizin gurbetçisiniz değil mi siz?
Ben faiz kullanmıyorum. Ha, değilim. Ben burada esnafım.
Siz mi gurbetçiydiniz?
Ben gurbetçiyim, evet.
Sizin, e, sizin için çok iyi bir şey tabii. Şu an euro on liraya geçti. Euro on liraya geçtikçe, yükseldikçe bizim faiz oranımız artıyor.
Sen ne okudun abi?
Hukuk okuyorum ben.
Hukuk okudun.
Evet.
Ee, o zaman ben de sana şunu sorayım. Buradaki enflasyon kaç abi?
Enflasyonu baskılamak için faizi
Yüzde kaç abi?
Bir şey söyleyeceğim.
yükseltemezsiniz.
O zaman
Yatırım yapmanız lazım.
Bir, yok bir şey söyleyeceğim.
öyle öyle konuşma.
Berat Al...
Siz diyorsunuz ki şu an herkes Türkiye'de daire alıyor.
Bir şu an değil, şu an değil.
Ben niye alamıyorum? Sizin Almanya'daki öğrencilerin kazandığı parayı buradaki
iki bin senesinden beri söylüyorum.
Bir dakika.
iki bin senesinden beri söylüyorum.
doktor kazanmıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
iki bin senesinden beri söylüyorum.
Bizim vatandaşlarımız da yapın röportajı.
Berat Albayrak faizi aşağıda tutalım, dolar çıksa da sorun yok derkene o adam ya e, tamam evet doğru.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz diyordu bize. Hı hı.
E şimdi Berat Albayrak'ın başını bu millet yedi.
Dolarla maaş alanlar buraya gelip tatil yapıyorlar işte.
Peki dolar şu anda nerede? Faiz nerede?
Faiz yüzde
İkisi de yükselmiş
Millet mi yedi abi?
on yedi şu an.
durumda. Değil mi?
Faiz yüzde on yedi. Dünyanın en değersiz ülkesiyiz biz şu anda.
Faiz yüzde on yedi.
Faiz şu an yüzde on yedi.
Hı? Enflasyon ne kadar abi?
Ben
Enflasyon yüzde altmış, yüzde yetmiş şu an.
O zaman faiz yüzde sıfır,
Hadi abi gidelim abi.
Geçen yıl ben on liraya aldığım şeyi bu yıl otuz liraya...
o zaman faiz sıfır kırk üç.
Siz buraya geliyorsunuz, paraları yiyorsunuz burada.
Faiz sıfır kırk üç.
Olan bize oluyor. Sizin oy kullanmaya da hakkınız yok.
Benim oy kullanmaya hakkım yok.
Evet, siz buranın vatandaşı değilsiniz.
Neden? Ne? Kim diyor? Ben burada oturuyorum.
Siz buraya tatil yapmaya geliyorsunuz sadece.
Yok, ben buradayım. altı ay buradayım. yedi ay buradayım her sene.
Siz buraya gelip siz, sizin için iyi bir şey paranın artması, euronun artması.
Ben her sene altı... Yok, benim tam tersi. Benim tam tersi. Ben isterim ki euronun, doların daha düşmesini, düşmesini isterim.
Siz öyle istiyorsunuz ama anladım.
Çıkmasını değil.
Düşse yedi ay burada kalamazsın ki abi.
Siz niye Türkiye'ye dön diyorsunuz peki?
Niye kalamam?
Aynı işte olsa yedi ay nasıl kalacağım? Benim eşim de mesela Belçika vatandaşı. Benim onlar da oradan buraya geliyorlar mesela.
Ben, ben işte değilim ki. Ben işte değilim arkadaşım.
Ne?
Ben burada ticaret yapıyorum.
Emekli misin?
Ticaret yapıyorum. Yok, emekli de değilim.
Orada em- yani yok orada ile burayı kıyaslıyorsunuz da bence çok yanlış.
Hayır. Hayır, ben kıyaslamıyorum. O kıyaslıyor. Ben kıyaslamıyorum.
Benim babam mesela bak altmış altmış beş yaşında emekli.
Hı? Hı hı.
Yıllardır kendi bildi bile burada çalışıyor. Emekçi insanların çocuklarıyız biz.
Hı hı.
Ben de yıllardır kaç yaşındayım? yirmi dört yaşındayım.
Hı hı.
altı senedir sigortalı çalışıyorum ve üniversite okudum, bitirdim.
Hı hı.
Üniversite ikinci olarak bitirdim Ege'de ama bir şeyi başaramadık.
Hı hı.
E, ben babamla sırt sırta verip bugün bir daire, hani daire muhabbeti yaptınız daha demin. Ben daire borcuna girdim.
Herkes daire alıyor.
Hı hı.
Aa, beni arıyor durmadan.
Krediyi çek. Hani yüz lira yüz elli lira takıdan gelen parayı verdik. Dedi ki daire alırız. Ödeyemiyorsun ama sen bugün Avrupa'da iki bin beş yüz lira para kazanıp gelip burada rahat bir şekilde tatilini yapabiliyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
yirmi beş bin lira falan.
Şunu söyleyeyim mesela. Bir dakika. Bir dakika.
iki bin beş yüz lirayı burada yemiyor.
iki bin beş Bak bak bir dakika.
Avrupa'da yiyor. Avrupa'da sen ev kiralarına bir bak.
iki bin beş yüz euro kazanan iki bin beş yüz euro kazanan kişi kaç para kira veriyor kardeşim?
Ben tamam anlatacağım. Evet. altı yüz sekiz yüz euro veriyor. altı yüz sekiz yüz lira, evet.
sekiz yüz sekiz yüz euro veriyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet. Evet, dur dur.
Dinle abi, bir saniye. Bir tane ekmek kaç para abi?
Dinleyelim abi gel. Kaç para mı?
Ha?
Benim sadece şunu söyleyeceğim. Eş ya bak söyleyeceğim.
Kaç para? Ben ben ya ustad, ustad.
seksen seksen sente bir kilo sekiz yüz gram ekmek alıyor seksen sente. Tamam mı?
Ustad, bak ben sana bir şey.
Sana fişini attırayım mı şu an?
Tamam, attırmana gerek.
Belçika Ninov'da. Diğer kuzenim Berlin'de, bak abi gel gel.
Ben ben Almanya bağırmadan konuş.
Bak diğer kuzenim Berlin'de.
Alma bak.
Sana sadece bunu anlatacağım.
Ustad, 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 ustad.
İki senedir Berlin'e gitti abim. Sana bir olay anlatacağım.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Ya fiyat sordun, sana söyleyeyim abi.
Ya ben sana şunu söyleyeyim. Ben de kırk tane eleman çalışıyor Almanya'da.
Tamam.
Bak bak kırk tane eleman çalışıyor.
Oo ne güzel abi.
kırk tane eleman çalışan bir elemanda sağ, kendisi çalış sadece kendisi çalıştığıyla geçinmeye kalksa geçinemiyor.
Evet abim. Evet evet anladım. Heh.
Neden geçinemiyor? Bak neden geçinemiyor onu söyleyeyim ben sana. Bir paket sigara sekiz euro. Bir dakika, sekiz euro.
Evet evet doğru. Dinliyorum.
Hesaplayalım, otuz çarpı sekiz iki yüz kırk, doğru mu?
Evet.
Doğru. sekiz euro kira, doğru mu? Etti bin kırk.
Evet abi. Evet.
Asgari ücret kaç para biliyor musun Türkiye, Almanya'da?
Tam bin beş yüz, bin dört yüz, bin beş yüz euro.
Yüzde kaç?
Evet dur dur.
bin beş yüz, bin beş yüz seksen euro.
<laughs> Abi görüntü. Neden?
bin beş yüz seksen euro.
Bizim gibi Türkler gidip orada yardım alıp çalıştığı için adamlar bin beş yüz euro tutuyor. Kimse bin beş yüz euro almıyor abi orada. Benim kuzenim iki senedir orada. Özgür abim şu an Berlin'de. Kendisi kaç para kazanıyor biliyor musun? iki bin beş yüz euro para kazanıyor. Yanında arkadaşı gitmiş Konya'dan, buradan gidiyor.
Net mi kazanıyor?
Diyor ki Türkiye çok güzel.
iki bin beş yüz net mi kazanıyor?
Konya'dan git. iki bin beş yüz euro net kazanıyor ve bu adam ekmek dağıtıyor sadece. Bak ekmek dağıtarak bu parayı kazanıyor.
Kaçta başlıyor gece?
Saat gece dörtte yola çıkıyor.
Kaçta başlıyor?
Öğlen birde evinde. Öğlen birde evinde abi. Öğlen birinde.
Ben burada on iki saat çalışıyorum.
Bak abi sakinim.
Hayır.
Yok ben abi vallahi bak abi öyle
Oyumuz Recep Tayyip Erdoğan'a kardeşim. Görüşürüz.
Size her şey mübah. Bizim ülkemizde her şey mübah.
anlatıyorlar ya.
Ben onu söyleyeyim.
Fiyattan bahsetti. Sana sadece şunu anlatacağım.
Türkiye'de zaten sistem yok ki. Konuşmana hiç gerek yok kardeşim ya boşuna. Ben de İsviçre'de yaşıyorum. Bir kere oturttursunlar sistemi. Başa getiriyorlar ama bizim millet gelsin, o gelsin, bu gelsin.
Ya ya bana diyor.
Bu ne ya?
Ya bakacak durumumuz olsa gelsinler.
Git ya başımdan.
Vercan bak abi bana fiyattan bahsetti. Geçen eşim bak şu an benim çocuğum orada doğdu. Mesela geçen alışverişe gitti. on sekiz çeşit meyve almış. Kaç euro ödemiş? on dokuz euro para ödemiş. İçine tavuk bile almış. Bak tavuk bile almış. Sen burada gel bakalım. Gidiyorsun muzun kilosu on beş lira. Ya biz de bu vatanı seviyoruz. Abi biz de biz vatanımızı sevmiyor muyuz? Bize öyle bir şey yapıyor ki. Ya benim istediğim şey halkın bir olması. Halkın istemesi. Hüküm bak hükümette kim olursa olsun halkın para istemesi. Neden? Vereceksin ya sen bana.
Şimdi sen güzel konuşuyorsun da bizim Türk milleti hep zevkine çok düşkün.
Evet abi doğru.
Nasıl olacak?
Doğru ne diyeceksin mesela?
Bir evde beş tane nüfus var. Hepsinde iPhone var. iPhone on milyar.
Aa bak abi Allah şükür var. Evet var.
Anlamıyorsun gülüm bak şimdi. Sen Belçikalıyım diyorsun değil mi?
Ya ben Belçikalı değilim, ben Türk'üm.
Ben de anlamadım. Ben, ya elhamdülillah biz de Müslümanız.
Ben İstanbul Kartal doğumluyum.
Bak ben de Kartal doğumluyum.
Ben Kartal doğumluyum abi.
Bak ben sana izah edeyim. Ben de esnafım.
Evet.
kırk yedi yaşındayım.
Evet ben de esnafım.
Ben de halen bak.
Tekelciyim abi ben de.
Ben esnafım bak. Ben kendim pazarcıyım. Artık galeri işi de yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bak şimdi eyvallah.
Ben ne yapıyorum? Heh.
Sen ne güzel konuşuyorsun. Ayağındaki ayakkabı kaç para abi?
yedi yüz lira abi.
Benim ayağımda ayakkabı da beş yüz lira. Niye ağlıyoruz abi?
Ne güzel. Ha dur dur niye alıyoruz?
Ha, ağlamayalım.
Bak Galericiyim dedi. Ben de Chevrolet Cruze vardı.
Hayır bak.
İki sene önce Chevrolet Cruze vardı.
Şükretmek lazım.
Dur şükrederim bismillah.
Ya dün hastaneye gittim.
Allah'a şükrederim ben abi.
Anlam. E bak bundan yirmi
Ben
Hastaneye gittik.
bak yirmi sene önce yirmi sene önce Türkiye nasıldı?
Allah'a şükrederim. Allah'ın yarattığına şükretmem ben. Ben Allah'ın yarattığına değil Allah'a şükrederim.
yirmi sene önce Türkiye nasıldı?
Ya yirmi sene önce Avrupa nasıldı abicim?
Nasıldı?
Avrupa'da hastaya nasıl bakıyorlar?
Ya
Biz de gittik.
Dün hastaneye yabancı birisini hastaneye getirdim.
Avrupa'da fiyatlar fazla olduğu için buraya gelebiliyorlar en azından.
Bir lira para vermeden girdi.
Ama buraya gelebiliyorlar. Ben bugün Avrupa'ya tatile gidemiyorum. Sen de öyle diyorsun da adam Ukrayna'dan istediği zaman çıkabiliyor.
Ya boş verin ya.
Bak ha, bak ben konuyu değiştirmeyeyim.
Benim çocuk iPhone'u bile beğenmiyor ya. Boş verin sen ya.
Abi bana dedi ki alsat yapıyorum dedi.
İsmini bağışla bana.
Cem ben sana abi bak ben seni dinledim.
İsmini Cem abi bak bir dinle. Sen her gün kenara yüz lira koyamıyor musun?
Abi bak bir sözümü bölmesin. Abi bana ne dedi? Ş, abi bana dedi ki alsat yapıyorum. Benim Chevrolet Cruze marka arabam vardı. elli bir milyardı. elli bir milyar bu araba. Ben bu arabayı elli altıya sattım beş ay sonra. E şu an arabayı almaya çalışıyorum, yüz otuz milyar olmuş. iki sene içerisinde bu araba nasıl yüz otuz milyar oluyor? Yani gelsin bunu anlasın. Bak abi sen alsat diyorsun.
Biz pazar...
Chevrolet Cruze bak.
Ya Asat ben pazarcıyım kardeşim.
Ya e, ama sen bana galericiyim dedin daha demin.
Sen ne güzel konuştun bak eyvallah.
Sen her işi yapmışsın maşallah abi.
Bak anlamıyorsun ki gülüm bak şimdi.
Bak.
on sene önce bugün bir hastaneye gidiyordun, rehin kalıyordun değil mi?
E şimdi heh.
Yok paran yok, senet imzalıyor. Neyle alayım?
Ben benim kızım buradaydı.
Dün gittim dün dün.
Neyle vereceğim senedi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi senedi neyle vereceğim?
Ben ben randevu alamadım abi.
Bana onu izah et.
Burada böbrekle ilgili bir bölüm var. Ne bölümü bilmiyorum, adını bile unuttum. Ben oradan randevu alamadım. Özele gidiyorum, özelde yok, orada yok. Ben nereye götürüyorum biliyor musun? Tuzla'dan kızı götürüp ta Ümraniye'de hastaneye götürüyorum.
Eyvallah saygı duyuyorum.
Arabam olmasa, eşimden komşumdan araba almasam ben bunu nasıl götüreceğim abi?
Tamam. Ama şimdi bugün bir, bir araba en kötü, bak dinle kardeşimi.
Nasıl yapacaksın? Asgari ücret iki bin sekiz yüz lira nasıl yapacaksın? Bir buçuk milyar kira.
En kötü Cem abi en kötü araba Türkiye şartlarında yüz milyar değil mi?
Evet.
Bugün herkesin altında araba var. Nasıl gariban?
Yok benim yok. Sattım arabamı, düğün yaptım.
Baba verelim sana bir araba.
Abi gel ver be, gel. Öyle değil abi.
<laughs>
İnsanlar bak, insanlar şu algıyı kaldırması lazım. Biz hiçbir siyasi kuruluşun hani elemanı değiliz.
Türkiye'de Türkiye'de
Taş, taşeronu de değiliz. Bu ülke bak abi yok bak yanlış anladın.
Ama elemanıymışsın gibi de konuşuyorsun ama bak.
Ben sana bugün bir tane siyasi partiye bir şey söyledim ben.
Dün ben dün ben hastanede yabancı birisi yabancı birisini hastaneye getirdim. Motordan düştü.
ya olay siyasi olay değil ki.
Kemiği kırılmış, içerideki kemiği kırılmış. Bir lira para vermeden girdi, ben de takip ettim. Ben vatansever olarak ben kendim getirdim arabayla, tamam mı?
Ne güzel.
Bir lira para vermeden girdi çıktı ve Siirtli bir arkadaş.
Allah razı olsun abi. Helal olsun. Helal olsun. Siirtli yabancı mı oluyor?
Evet. Değil değil değil. Siirtli bir arkadaş.
Yabancı dedin ya.
Hani bu arada bir de Kürt Laz meselesi yapıyorlar ya.
Yo, yo yabancı dedi, ben de e, Türk vatandaşı olarak görmüyor musun abi artık?
Yok yok. Abi ben, ben elli senedir İstanbul, elli senedir Türkiye'de yaşıyorum.
Ya Siirtli dedin. Siirtli zaten bizim vatandaşımız, Türkiye
Ya hepimiz
Ben hastanede rehin kaldığımı biliyorum.
Cumhuriyeti kimliği var adamın.
Annem için beş kişi sıraya giderdik.
Ha işte keşke hastaneye alsalar biz de rehin kalsak.
İlaç kuyruğu ya, alıyorlar ya.
Ben diyorum ya abi Allah aşkına ya ben seni arayayım mı?
Hikaye git Kartal Devlet'e git. Kartal Devlet'e git.
Bakın canlı yayında arayacağım.
Kartal Devlet'e git.
Bakın e, açalım böyle. Bir tane randevu düşürebilecek miyim bakın bu ay içerisinde.
Ya
Adam bana diyor ki on beş gün sonra arıyorsun, bir ay önceden randevu veremiyoruz.
o, o doğru. Tamam.
Bir ay önceden. Ben, ben kaç aydır bunun peşinde koşuyorum.
Kardeşim doğru söylüyorsun.
En son nereye yolladım biliyor musun?
acile gittin mi acile?
Bak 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 gel abi.
Acile gittin mi?
Gel gel. Acile gittin mi? Acilde bölüm doktoru olmadığı sürece bakamıyor.
Acile gittin mi?
Senin böbreğin nefroloji bölümüne kim bakacak? Bak bölümün adını veriyorum. Nefroloji bölümüne. Sen git bugün randevu al. Gel sana cebimdeki bütün parayı vereceğim.
Sen sen gayet güzel şey yapıyorsun ha.
Gel gel.
Gayet güzel provokasyon yapıyorsun.
Yo yo al al mesajı gel abi gel. Bak bak. Bak.
Diyor ki bana diyor ki numarayı bul.
Milyar.
Doktorun numarasını bul.
Sıkıntı bak, sıkıntılar var.
Gitmiş yani abi sıkıntılar çok
Kardeş
Sıkıntılar var var.
fazla var.
sağlıkta dünyada var mı Türkiye gibi?
Abi Allah'a şükür tabii ki ticarethane yaptılar abi.
Allah'ını seversen ya. Ben elli beş yaşındayım. Ne ticarethanesi ya?
Ticarethane oldu.
Önceden nereydi?
Hastaneler kimin abi?
Sigortasız bile gitsen kim olursan
Çok güzeliz abi, boş ver sen.
Vallahi
ol, insan
Şimdi ülke olarak samimi söylüyorum, bizim milletimiz lüks alışmaya mahkum.
çocuğu muayeneye götürüyorsun.
Şimdi diyelim ki kamyoncu değil mi bu adam? Benim de kamyonum var. Adamın affedersin şu cebinde beş tane kredi kartı var. Sen ne yapacaksın abi beş tane kredi kartını? Ne yapacaksın ya? Bana söyle, bana söyle, birisi bana izah etsin.
E bankaları denetleyen bir sistem kuracaksın.
on nüfus, bir saniye abi, sen bak sen anlattın, ben de anlatayım.
Tamam anlat abi.
Sen şimdi on nüfussun değil mi evde? Karın, çoluğun, eşin, çocuğun, eşin, şeyin. on milyar ya bir iPhone. Bende niye yok abi on milyarlık iPhone? Hayırdır ya? on kişinin yüz milyar.
Yine iPhone muhabbeti anlamadım ki.
Ver bana yüz milyar. Anlamadın ki abicim benim.
Sen mi üretiyorsun abi?
Biz lüks, abicim bak biz lüks yaşamayı seviyoruz. Anladın mı güzel kardeşim?
Niye Avrupa'da dumanla mı haberleşiyor adam?
Allah Allah.
Avrupa'da da adam bu iPhone'u kullanıyor.
Güzel kardeşim bak ben sana...
Ben Avrupa'da benim baldızım on beş yaşında X S midir, iPhone on bir mi on iki mi ne kullanıyor? Ben burada yirmi dört yaşındayım. Kendi işimi yapıyorum. Ben iPhone yediyi ikinci el almışım. Batuhan abi diye bir Tuzla'da büyük telefoncudan iki buçuk liraya.
Abim bak.
E o kız on beş yaşında çalışmadan bunu alabiliyor.
Güzel kardeşim biz lüks yaşamayı, lüks yaşamayı seviyoruz.
Ya ben daha neyi anlatıyorum? iPhone'u. Ya abi Avrupa'da daha lüks yaşıyorlar.
Onu söylüyorum ben. Vallahi lüks yaşama. Bak Avrupa'da yaşayamazsın bu lüks hayatı.
Kurban olayım.
Allah belanı.
Ya <laughs>
Abi dünyada böyle bir güzel ülkemiz yok kardeşim.
abi vize versinler, ceketimi almadan gideceğim ben.
Vallahi yok. Dört mevsim, bak dört mevsim yaşayan dünyada tek ülkeyiz ya.
Vallahi vize.
Var mı başka? Norveç'ten buraya adam tatil yaşamıyor muyuz?
Yaşıyor musun? Sen Antalya'ya tatile gidebiliyor musun? Sen Antalya'ya tatile
Allah'ımıza şükürler olsun.
Burada ekonomiyi konuş.
gidebiliyor musun?
Benim telefonum bile yok abi. Ben burada ekmek...
Al abi, niye almıyorsun?
E abi çal onun için çalışıyoruz zaten abi burada.
Abi dört mevsim yaşıyormuş.
Abi mesele almak değil. Ben burada yirmi beş gün bir telefon için mi?
Uludağ'a gidebiliyor mu? Antalya'ya gidebiliyor mu? Yani gidebiliyorsa helal olsun. Asgari ücretle sen Uludağ'a gidebiliyor musun dört mevsim yaşıyor?
Yani abi.
Sen Antalya'ya gidebiliyor musun?
Ba- bana bak abi. Bana bakar mısın abi?
Sen kendi ülkenin içerisinde gezemiyorsun bile, dört mevsim yaşıyoruz diyorsun.
Bana bakar mısın abi? Bak bak abi. Ben burada yirmi yirmi beş gün bir telefon için çalışıyorum. Avrupa'daki gençler iki güne en kral telefonu alabiliyorsa bu ülkenin bu hali böyle mi olacak abi?
Avrupa'dakiler çok mu iyi?
Abi iyi tabi. Geçen Al- Almanya'dan arkadaşlarım geldi abi. Hesaba oturduk abi, iki yüz, iki yüz T L hesap geldi, yirmi euro dedik, güldüler abi.
Tamam sen de git delikanlı. Sen niye gitmiyorsun?
E giderim abi ama gidecek, ben burada iki gün çalışıyorum. Gelip o yirmi euro ile gelip aynı denke mi getirecek abi?
Kapıyı açsınlar, bir tane genç kalmaz yemin ederim.
Genelde şük şükretmesini bilsek delikanlı.
E abi şükrediyoruz halime, Rabbime binlerce şükür şükrediyoruz.
Şükredemiyoruz. Vallahi edemiyoruz. Bak genel olarak edemiyoruz. Genel.
Abi.
Abi ediyoruz abi, ediyoruz.
Bak genel olarak edemiyoruz. Güzel. Vallahi edemiyoruz.
Ediyoruz abi ya. Ya benim ülkemde abi hiç, hiç pazarların çıkışına gidiyor musun sen?
Ya bak hep lüksüz. Lüks.
Kadınlar pazar artıklarıyla evine yemek götürüyor abi. E tamam görmüşsündür abi, bu ülkeyi mi savunuyorsun sen abi?
Hayır, ülkeyi nasıl savunuyorum derken?
Yani ülkenin başındaki insanları mı savunuyorsun abi?
Elhamdülillah Müslümanız değil mi? Aynı ülkede yaşıyoruz.
Müslümanız tabi abi, Müslümanız evet.
Şartlar eşit olması.
Evet. E olması lazım abi. Bu kadar. Ona neyse bana da olması lazım değil mi? E neden abi Suriyeliler o kadar yardım varken bizim gençlere niye o kadar yok abi?
Yanlışlarımız var. Bizim yanlışlarımız yok demiyorlar
E
Tamam o zaman gitmeleri
ki.
tamam gel bu yanlışları beraber düzeltelim.
lazım.
Eyvallah, ben de ona diyorum.
Gel beraber düzeltelim abim benim.
Ben de ona diyorum güzel kardeşim benim.
Heh, halk olarak düzeltelim abi.
Herkesin ya. Eyvallah, saygı Eyvallah.
Hiçbir siyasetçiye biat etmeden abi.
Abi siyaset, bak ben şimdi siyasete girdim mi kardeşim?
Heh. Yok beraber ama nasıl düzeltiriz?
Girmem. Bak ben esnafım, ben siyasete girmem.
Lanet olsun ki siyaset diye bir gerçek var bu ülkede.
Aynen. Şimdi bu
Bunu halk bunu yıkabilir. Bunu başka kimse yıkamaz abi.
şimdi şimdi kim dört dörtlük?
Ben ne diyeyim yani?
Hiç kimse dört dörtlük değil. Ben de dört dörtlük değilim, sen de.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Herkesin yanlışları var.
yirmi bir yıldır iktidarda var. Bu adam geldiğinde çok güzel işler yaptı.
Eyvallah.
Evet. Ben de izledim. Ben tebrik ettiğim noktalar da oldu. Tabii ki ben de bir gencim. Ben vatan severim. Lan dedim adam ne güzel yenilikler yapıyor. Ama son böyle beş sene altı seneye baktığın zaman birazcık yorgun bir iktidar var.
Evet aynen. Katılıyorum. Katıl beş sene değil on sene bak on sene.
Ha on sene yorgunluk var.
Katılıyorum.
Yorgunluk varsa değişim gerekir.
Abi katılıyorum.
Burası saltanat değil abi.
Faizleri şey yaptı, bilmem ne yaptı, onu yaptı.
Burası saltanat değil. Değişmesi gerekir. Heh.
Bugün yüz milyar çekiyorsun, yüz milyar ödüyorsun. Böyle bir dünya yok.
Ha bakın ee, şey vardı. Adı neydi o damadın? Berat Albayrak, Sayın Berat Albayrak hakkında şöyle bir şey duydum. Hani daha demin dediler ya başarılı mı başarılı mı? Kesin de başarılı. Adam nasıl başarılı biliyor musun? Adam ne dedi? Ben Türkiye'yi Avrupa'nın Çin'i yapacağım dedi. Kaç milyar nüfusu Avrupa'nın Çin'i yapacağım dedi.
Ne ne yapacak?
Yaptı mı? Yaptı. Biz burada bedavaya çalışıyoruz. Avrupa'ya mobilya bedava fiyatlara veriyoruz. Tamam mı? Avrupa'nın Çin'i oldun. Sen geldin kendini köleleştirdin. Lan Çin'de bir milyar halk var. Bilmem kaç, yanlış söyleyebilirim ama kaç milyar halk var. Ya ben niye Avrupa'nın Çin'i oluyorum? Kardeşim ben Türkiye'yim. Benim dört mevsimim var diyorsun. Etrafım sularla çevrili. Ben niye Avrupa'nın Çin'i oluyorum? Ben niye? Ben niye süper güç olmuyorum?
Haksızlıklar var delikanlı bak.
Ben niye Belçika olmuyorum, Hollanda olmuyorum? Dörtte üçü sular üzerine kurulmuş bir ülkede tarım oluyor. Bizim ülkemizde tarım yapamıyor insanlar. Çiftçiyi ezdiler, her şeyi ezdiler. Biz gözümüzü yumduk.
Şimdi,
Şimdi gelmişiz konuşuyoruz. Hepsi icralık olmuş abi ya.
şimdi, şimdi denetleme olmadığı zaman denetleyecek kardeşim.
Heh, denetleme makamını kim denetler abi? Kim yapar? En üst, en üstten aşağı doğru.
Tamam işte. Bak şimdi yanlışlar var diyorum sana.
Demek ki yanlış baştan başlıyor.
Bak ben de aynen öyle bak. Ben sana söyledim baştan. Ben de esnafım çok büyük. Mesela ben hale gidiyorum. Bak sana bir kolimiz üç yüz milyon ya. on altı milyona bana geliyor ya. Hesabını yap.
İşte yazık günah abi. Ben de diyorum ki değişsin.
Yazık tabii yani. Herkes için yazık.
Şu zihniyeti değiştirelim.
Ama bizim milletimiz yani mantık olarak hep lükse alışmışız. Anladın mı?
Ya abi bak olabilir. Sene iki bin yirmi. Benim babam bana ne diyor biliyor musun? Diyor ki Cem sen şu an köye gitsen yaşayamazsın. Evet baba sen beni rahata alıştırdın. Benim babam ezildi.
Ya ha.
Benim ezilmemi istemiyor. Ama benim babamın emeği boşa gidiyor şu an.
Belki baba yaşar ama sen yaşayamazsın.
Benim babam deride altmış beş yıl kendini parçaladı. Niçin? Oğlu güzel bir hayat sunsun diye. Benim babamın emeği niye boşa gitsin? Bunlar bizim için mücadele ettiler. Ben niye şimdi rahat edemiyorum? Tabii ki lüks yaşayacağım abi. Benim dedem benim için savaştı. Benim dedelerim savaştı. Tabii ki lüks yaşayacağım. A- hani gavur dediğin insan lüks yaşayabiliyor. Ben niye yaşayamayacağım ki? Bize diyorlar ki e, alışmışsın durmadan şey diyorsun. İnsanımız lüks yaşıyor. Tabii ki sene iki bin yirmi bir abi. Biz burada çarıkla çorapla gezecek halimiz yok. Gezersek de parasızlıktandır. Yine amenna. Ama yani bizim daha iyilerine ihtiyacımız var bizim. Daha güzel şeylere ihtiyacımız var.
Aynen. Daha da güzel olması lazım.
Bugün üniversiteyi bitirmişim. İkinci olarak Ege Üniversitesi. Açayım kayıtları göstereyim. Mesele o değil. Geliyorsun adama diyorsun ki abi bana iş ver. Ya senin gibi binlerce var ya. E doğru söylüyor. E Ege'de bir tane Muhasebe vergi uygulamaları diye bir bölüm var. Adamın elli tane de altında bölüm var. Her sene binlerce birinci çıkıyor oradan. E ne oluyor?
Sana sıra gel.
Ben de şımarıyorum, diyorum ki baba bak birinci oldum. İkinci oldum baba bir şey yapacağım. E geliyorsun adam diyor ki yok kardeşim ya senden çok var. E bu ne? O zaman bölümü kapatacaksın arkadaşım. Kısıtlayacaksın. Eğitim sistemini düzenleyeceksin. Ha, o okusun Hakkari'de okusun öğretmen yok. Ege Üniversitesi'nde bile yemin ederim öğretmen yoktu ha. Kaymakam derse geliyordu ya. Kaymakam derse geliyor. Bu İzmir'de Ege Üniversitesi'nde düşün yani. Sözde Türkiye'nin en büyük köklü üniversitelerinden biri. Yani bu kimin döneminde oldu abi? Ben daha ne diyeyim ki? Boğaziçi'ne dokunuyorlar, oraya dokunuyorlar. Bırakın bir gençler rahat etsin ya. Vallahi bırakın gençler iPhone alsın. Bırakın takısını taksın.
Ya alsın.
Kız arkadaşıyla çay içmeye geçsin.
Alsın, alsın da ama bir düzenimizde kurmamız lazım.
Çıksın ya. Gençleri rahat bırakın abi. Vallahi.
Şimdi çok yanlışlarımız var diyorum.
Vallahi.
Bak ben sana söylüyorum. Çok büyük yanlışlarımız var.
Evet.
Bu yanlışlar kim? En başta zaten Reisi Cumhur değil mi? Bunu herkes biliyor. Bak ilk dönemler çok iyiydik değil mi?
Evet abi ben de kabul ediyorum.
Sonra ne oldu? Cıvıttı.
Evet çünkü yorulur abi. Adam da yorulursun bir yere kadar.
Suriyeli'yi soktu, Ahmet'i soktu, Mehmet'i soktu, dünyayı duman etti.
Şu an ben de gelsem ben de yorulurum. Bir zamandan sonra değişiklik gerekir. beş yılda bir o parti değiştir. Diğeri geldi değiştir. Yeni kan, yeni kan, yeni kan.
Bizim insanımız çalışıyor burada, onu çıkartıyor, Suriyeli'yi koyuyor.
Sana isim ne abi senin?
Niye koyuyorsun abi? Koyma. Mehmet kardeşim.
Mehmet abi burası senin tamam mı?
Estağfurullah.
Burası bir düşünse sen burayı oyla kazanıyorsun. Ulan beş yılda bir de seçim oluyor yine sen kazanıyorsun. Yine, yine sen kazanıyorsun. Biraz da he diyor öyle diye bir algı yaratıyorsun.
Başka adam yok, rakip yok.
Kanallar senin elinde mesela. Bir algı var.
Her şey senin elinde ya. Ne kanalı ya?
Algı var.
Kanalı.
E, Mehmet abi der ki ulan ne çalışacağım zaten <laughs> rakip yok diyecek. Zaten insanlar buna inanmış. Öyle bir şey ama ben Mehmet abinin karşısına rakip olarak gelsem onu bir kere değiştirsem bir daha öyle bir çalışırım ki bir dahakine Mehmet abi beni yenmesin diye. Ama sen gel saltanat gibi devam et, kimse çalışmaz abi. Ben de onun yerinde olsam ben de çalışırım. Otururum o. Değişmediği sürece hiçbir şey olmaz abi. Değişim gerekiyor abi.
Biz, biz işte biz de onu biz de
Benim diyeceğim bu kadar
Teşekkür ettik abi.
biz de biz de biz de onu söylüyoruz.
abi. Kendinize iyi bakın. Mehmet